Arkadaşlar merhaba, ben Asal. Bugün hep birlikte CapCut nasıl olur ona bakacağız. İlk öncelikle bir buna girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada bir sürü şeylerim vardı. İlk en son yaptığıma bakalım. Şuradan bir saniye. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım. İşte böyle şeyler yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Benim talimatlarıma uyun. Şimdi burada yeni proje diyor. Yeni projeye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada böyle stok videolara basın. Burada böyle bir sürü video olacaktır. Merak etmeyin. Gördüğünüz gibi bir sürü video var. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben en son arkadaşlar en son olacak şeyi ilk önce yüklemeniz lazım. Yani şöyle ilk önce ben bunu yükleyeceğim. Ekleye basıyorum arkadaşlar buradan. Ondan sonra şurada şöyle bir izleyelim. Ondan sonra arkadaşlar burada artı yeri var. Artı yerine basıyoruz. Burada stok yerine yine basıyoruz. Buradan da istediğiniz bir şey seçin. Ondan sonra ben vlog diye bir şey seçeceğim. Bunu da ekleye basıyoruz. Şimdi de böyle oldu bakın. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Şimdi arkadaşlar biz bunları birleştirmek istiyoruz. O zaman şuradan bir çıkalım. Ben size birleştirmeyi öğreteceğim. Yani bilmiyorsunuz. Şimdi buradan stok videolara basıyoruz zaten yine. Sonra diyelim biz bunu mu istiyoruz? Ekle. Ekleye basıyoruz buradan. Sonra buradan artı butonuna basıyoruz. Buradan mesela diyelim kalp olsun. Buraya ekleye basıyoruz. Bu da zaten böyle arkadaşlar. Bakalım. Bir daha izleye basalım. Şimdi bir saniye. Başlata basalım. Gördüğünüz gibi ilk önce böyle oluyor. Böyle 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 gittikten sonra şöyle biraz uzun süre bu arada. Sonra böyle aldıktan sonra birden böyle oluyor. Yani şimdi arkadaşlar benim şöyle yeni projeye basacağım. Arkadaşlar videolarda ilk önce bir giriş kısmı oluyor ya. Onu yapacağım. İlk önce arkadaşlar şu go kısmını koyacağım. Sonra ekleye basacağım. Sonra şuradan artıya basıyoruz. Şöyle basalım artıya. Sonra buradan da yine stok videolara basalım. Buradan da hangisi olsun? Bu olsun. Bu olsun. Bu olsun. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Böyle 3, 2, 1 ve go. Evet arkadaşlar böyle olacak. Şimdi arkadaşlar bunu yüklemek mi istiyorsunuz? O zaman şurada şöyle en yukarıda yükleme işareti var. Onu tıklıyorsunuz.
Şeyler aktarılıyor diyor. Şu dikdörtgen dolana kadar beklemek zorunda bekliyorsunuz. Ha, ve bitti. Dikdörtgen doldu. Ondan sonra buradan diğerlere basıyorsunuz. Eğer burada YouTube yoksa. Buradan YouTube'u bulup yani istediğiniz yere zaten şey gönderebilirsiniz. Biz bunu yükleyelim. Ondan sonra arkadaşlar basık olmasın. Direkt sonraki diyor. Sonrakine basıyoruz. Buradan direkt video yükleye basıyoruz. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Yavaşça. Şimdi gelsin de bir saniyeliğine. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü videolarım oldu. Gördüğünüz gibi. Şurada bir beğeni almış. Bir görüntüleme ve bir beğeni. Ben bunu yanlışlıkla yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Kardeşim. Ne oldu? Ne oldu? Böyle şeyler var işte. Şimdi çok az beğenim var ama olsun.
Bilgisayarlara özel fırsatlar hepsi burada.
Burada da böyle şeyler var.
Dell.
Neyse arkadaşlar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.